Evet, şu an kayda başladım arkadaşlar. Şu an nasıl diyeceğimi bilmiyorum ama bunu söylemek zorundayım. Yani bilmiyorum işte. Neyse, çok saçmaladım. Artık söylemeye geçeyim arkadaşlar ben size. Arkadaşlar, ben videoyu YouTube'a ara veriyorum. Evet, cidden. Ya YouTube'a ara vereceğim arkadaşlar ya da videoyu YouTube'u bırakacağım arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum. Belki bırakabilirim. Belki de arkadaşlar bırakmayabilirim de. Eğer bırakırsam gerçek bir hayat yaşamak istiyorum. Yani arkadaşlarımla arkadaşlar dışarı çıkıp oyun oynamak istiyorum. Yani bilmiyorum işte. Ve bu durumda son olarak arkadaşlar videolarımda söylediğim, başlarında söylediğim diyeyim. Şimdi söylüyorum. Buraya kadarmış. YouTube'u bırakıyorum arkadaşlar. Son olarak ben kaçar. Şaka yaptım. <laughs> Kandınız değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar kandınız değil mi? Bakın arkadaşlar, şaka yaptım. Ben niye YouTube'u bırakayım ki arkadaşlar? Ben bırakmam ki YouTube'u. Arkadaşlar ben şimdi arkadaşlarımı da arayacağım. Hatta babamı da arayacağım. Bakalım onların tepkisi ne olacak? İlk önce arkadaşlar ilk arkadaşım Ömer'i arayacağım. Şimdi arıyorum. Alo. Alo. Güney.
Efendim,
Umut abi.
ben Güney.
Ya Umut abi bak, şakanın sırası değil. Bir Ömer'e versene. Ömer'e.
Evde değiller. Evde değiller.
Neredeler?
Parktalar.
Parktalar.
Aha.
Tamam. Tamam onlar.
Kapat lan.
Tamam. Onlar geldiğinde beni ara tekrar ya. Tamam.
Aramam.
Tamam mı?
Kapat lan.
Sen arkadaşlar yok. Arkadaşım Ömer açmadı. Umut abi izin vermiyormuş. Şimdi arkadaşlar şimdi olarak kimi arıyorduk ya? Kimi arayacaktık? Babamı arayacaktım. Dur, son olarak babamdı arkadaşlar. Şimdi babamı arayacağım. Açacak mı acaba arkadaşlar? Açacak mı acaba?
Alo.
Efendim kızım.
Baba.
Efendim.
Sana bir şey söyleyeceğim ya.
Söyle.
Ben bir karar aldım.
Ne karar aldın?
Baba ben ya YouTube'a ara vereceğim ya da YouTube'u bırakacağım.
Ara ver.
Bak yani kanalı sana vereyim.
He?
Kanalı sana versem olur.
Kararı?
Hayır hayır, kanalı sana versem olur.
Kanalı?
He, sana versem olur.
Olur.
<laughs> Baba şakalandı.
<laughs>
Şaka yaptım baba, bu arada videodasın.
Kapat lan, kapat.
Ben sen kapat ya.
<laughs>
Arkadaşlar babam sanki kandı gibi. İlk başta sanki kanmadı ama sonradan kandı şakaya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz hemen beğenin. Kanala abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle şakaların gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. O zaman hoşçakalın ve ben kaçar.